Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda yıllardır üzerinde çalıştığım algoritmik rasyoları bitirdim. O programı bütün verileriyle Excel tablosuna aktardım ve sonuçlar aldım. Bu sonuçları birlikte sizinle değerlendireceğim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Bugün bayramın üçüncüsü günü. Ben bütün takipçilerimin bayramını kutladım. Ama bir de videodan kutlamak istiyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah sevdiklerinizle sağlık, sıhhat ve afiyet içinde ve bol rızıkla, korkudan emin olarak huzur içinde bir yaşam nasip etsin size. Ve ahir hayatınızda da cennetiyle müşerref etsin. Allah nice bayramlara hepimizi ulaştırsın, ülkemize dirlik ve diyanet versin. Ülkemizi yönetenlere akıl, fikir ve millet sevgisi, vatan sevgisi versin. Birleşsinler, daha büyük, daha güzel Türkiye için, daha güzel yarınlar için birlikte çalışsınlar. Şu sokak terörünü, şu saygısızlıkları sona erdirsinler. El birliğiyle ülkemizi kalkındırsınlar. Uzun süredir siz de biliyorsunuz ki ben rasyoları borsada hisse alıp satımında kullanmak üzere program geliştirmeye çalışıyordum. Ve bunları en çok kullanılabilme ihtimali olan Excel tablolarına aktarıyordum. Daha önce bazı örneklerini verdik ve verdiğimiz örneklerden güzel sonuçlar aldık. Zarar edenimiz henüz olmadı. Allah göstermesin zarar etmeyi. İşte ben o rasyoları çok daha geliştirdim. Buradaki rasyolarda kullandığım oranları, algoritmada kullandığım rasyoları sayısını çoğalttım. Gördüğünüz kadar çok sayı oldu, rasyo oldu ve bu rasyoların her biri değişik sayılar verdi, değişik bir anlamlara geldi. Buradaki rasyoların aynı zamanda verdikleri rakamdan ziyade ben anlamlarını buraya yükledim. Çünkü bir rasyo size bir sayı veriyor. Örnek veriyorum. Cari oran 4. Cari oran 4 deyince ne anlıyor herkes? Ya bu borçlarını ödermiş anlıyor. Evet, borçlarını öder anlıyor da öyle değil. Orada şu anlamda çıkıyor. Borçlarını ödeyebilir. Kısa vadeli borçlarını ödeyebilir. Ama karsız bir şirket. Niye? Çünkü parası var. Akıllı yerde kullanamıyor. Bu yönetim zafiyetini de gösterir. İşte bunlardan dolayı bir rasyonun pek çok anlama gelme ihtimalinden dolayı kimse bugüne kadar rasyolara dönüp böyle bir şey hazırlamadı. Bu külfete girmedi. Ben girdim. Çünkü ben vatanımı ve milletimi seviyorum. Burada yayınlamamın sebebi şu. Bu aynı zamanda hukuki bir delil. Ben bunun patenti için müracaat ediyorum. Bunun patentini alacağım. Bunun bana ait olduğunu da burada gösteriyor. Daha önceki videolarımda bunun deliliydi. Art niyetli olup bunu kullanmak ya da bunun benzerini yapmak isteyenler hukuki problemlerle karşılaşacağını şimdiden bilsinler. Siz de bunların şahit olacaksınız. Biz bunu nerede kullanacağız? Biz bunu her bilanço döneminde hangi hisseyi alalım, hangi hisseyi almayalım? Ya da bilanço süresi içinde hangi hissede kalalım ya da uzaklaşalım da kullanacağız. Hakikaten veriyor. Biz denedik, oluyor. Biz alış satışlarımızı bu rasyolardan ve özellikle Excel tablomuzdan yapıyorduk. Şimdi bu rasyomuzu daha kuvvetli hale getirdik. Daha önce biliyorsunuz 17 tane idi galiba rasyomuzda. Biz bunun sayısını 32'ye çıkarttık. Ve her bir rasyonun 3-5 anlama gelen ve 3-5 sonuç veren göstergeleri vardı, oranları vardı. Onları da burada kullandık. Her birinin değişik bir anlamı olmuş oldu. Neticede yani şurada pozitif ya da negatif alabilirsin ya da alamazsın, hisseye sahip olursun ya da olamazsın. Kırmızı ve yeşille de gösterdiğimiz yerde bunları özetlendirdik. Bunun arkasına derin formüller yazdık. Yüzlerce formül var bunun arkasında. Formülün içinde formül, onun içinde formül var. Yüzlerce sayfa var. Her birinin arkasında başka başka sayfalar var. İç içe girmiş, hücreler birbiri içine girmiş veriler var. Dolayısıyla bunun bize ait olduğunun en büyük ispatı da bu video kaydı olacak. Çünkü saati, tarihi belli. Biz patent içinde zaten müracaat ediyoruz. Bunun benzerini de haftalar öncesinden, aylar öncesinden size yayınladım. Burada pek çok rasyoyu kullandık. Bu rasyolar bize al ya da sat fikri verecekler. Onun için bir dakika müsaadenizi istiyorum. Şu rasyoları bir ekrandan çıkarayım. Rasyoları ekrandan çıkarttım ki hisseler rahat gözüksün. Biz burada şunu yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her hisse değişik rasyolara giriyor. Bu rasyoların oyundan olumlu ya da olumsuz oylar alıyorlar. Bu oyların her birinin üçer dörder farklı alternatifi var. Şu anlama geldiğinde şu olur, şurada sayı olduğunda şu olur, 3 olduğunda şu, 2 olduğunda şu. Bütün bunlardan geçecek. Çünkü iç içe hücrelerin içinde bilgiler var, sayfaların içinde bilgiler var, rasyolar var. Hep birbirinden geçerek, taşınarak ilerlediler ve bu rasyolar sonuca ulaştı. Şimdi biz şunu yapacağız. İlk 5'e giren hisseleri size anlatacağım. Kar edecek ilk 5'e giren hisseleri size göstereceğim. Son 5'ten başlıyorum. 5.'den. Yarışmada 5. olan 1, 2, 3, 4, 5, 21 oy alandan başlıyorum. Gördüğünüz bu şirketler bu rasyolardan 21 tanesinden geçerli oy almış, 11 tanesinden geçersiz oy almışlar. Burada 10'la alanlar var. Onlar da bir rasyoyu boş bırakmışlar. Rasyoda negatif ya da pozitif bir sonuç olmayınca negatif olarak görüyor. Ama boş bıraktığı için siz onu yine 11 olarak değerlendireceksiniz. Çünkü geçer not alamamış, boş bırakmış. O da eksi anlamına gelecek. Şirketleri gördünüz. Bu 5. olan şirketler grubu. İsimleri de gayet okunur ve gayet gözükür şekilde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şimdi 4. olanlara bakıyorum. Yani rasyolardan 22 tane geçerli oy alanı. Bunların içinde benim Excel tablomda kar edecek olarak göstermediğim hisseler de olur. Birkaç tane var, ben özellikle dikkat ettim. Normalde o hisseler olsaydı Excel'de ben ona şerh koyar, bu kazandırma ihtimali düşük derdim. Dediğim hisseler de vardır. Çünkü bu rasyolar buna örnek veriyor. Bu rasyoların bir sonucu. Lütfen sen daha önceki videonda buna kazandıracak dedin ya da kaybettirecek dedim. Bak burada kazandıracak gibi gözüküyor cümlelerini bu sebeple söylemenize gerek yok. Bu benim Excel tablolarıyla gözümün göre göre kendimin inceleye inceleye yaptığı değil, rasyoların verdiği bir sonuçtur. Bu rasyolar denenmiş rasyolardır. Bunlar benim düşünemediğimi ya da pek çok alternatif eleyip bir yere getirdikleri için benden de hızlı düşünebilir, benim ihmal ettiklerimi değerlendirebilir. Bundan dolayı vardır. Yoksa Bunların gösterdiği bazı şirketlere benim şerhim vardır ve ben onları kazanacak şirketler olarak Excel tablosunda tavsif etmem, vasıflandırmam. Birkaç tane şirket var. Onlar aklıma geldikçe size göstereceğim. Ama ben bu şirkete girmezdim diyeceğim. Şimdi sondan üçüncü olan şirketi size takdim edeceğim. Bu şirketlerde sondan üçüncü oldular. En çok kazandırma ihtimali olan üçüncü grup bunlar. Şimdi ikinci grubu takdim edeceğim. Yarışmada ikinci olanı. Yarışmada ikinci olanlar bunlar. Örnek Limak Demir Çelik'i Excel tablolarında kar edecek hisse olarak ben size takdim etmezdim. Ama rasyolar veriyor. Siz de burada görüyorsunuz. Ben buna normalde şerh düşerdim. Bu da 24 tanesinden geçer oy almış rasyolardan. Normalde bana kalsaydı ben Limak Demir Çelik'e geçerli oy vermezdim. Neden vermezdim? Birincisi yeni halka arzlardan biri. Elimde yeteri kadar bilgi belge yok derdim. Ama rasyolar iç içe geçen bilgileri bir yoğurup elekten geçirdikleri için benim görmediğimi görmüş olabilirler. Şimdi birinciyi takdim edeceğim size. Rasyolardan en çok oy alarak en çok kazandırma ihtimali olan şirket ya da şirketler. Evet, burada iki tane şirket çıktı. Mesela ben bu Bul girişim sermayesini Excel tablosunda kesinlikle ve kesinlikle kazanacak diye takdim etmezdim. Orada da kazanacak çıkıyordu. Ama niye takdim etmezdim? Yeni halka arz bu. Yeni halka arz olanlara ben her zaman şüpheyle bakarım. Buna da şerhimi koyuyorum. Bu Bul girişim sermayesi rasyolarda, algoritmik rasyolarda kazandıracak olarak gözüküyor. Bana kalsa ben buna hiç dönüp bakmam. Kazandıracağını görsem de bakmam. Niye bakmam? Çünkü tanımıyorum. Siz arkadaşlarınızı 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl önce tanıştıklarınızdan yapıyorsunuz ya. Ben de öyleyim. Ben yeni gördüğüm biriyle zamana yayarım arkadaş olmayı, dost olmayı, tanış olmayı. Ticaret yaparım, randevu veririm, ahlakına bakarım, sözüne bakarım, emanetine bakarım, geliş gidişine bakarım, yürüyüşüne, konuşmasına bakarım, anasına babasına bakarım. Pek çok elemeden geçirir, öyle dost olurum değil mi? İşte Bul girişim sermayesi de benim için öyle. Ama rasyo diyor ki rasyo bu çok kazandıracak diyor. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çok kazandıracak diyor. Peki ben bunları size niye verdim? Ben bunları şunun için verdim size arkadaşlar. Hemen buraya yatırım yapın diye değil. Sakın ha. Yatırım yapacağınızı ben Excel tablolarında ki onlar denenmiş, garantilenmiş hisselerdir. O çünkü oradaki program kendini ispat etmiş yıllardır. Herkese kazandırmış programlardır. Size de orada kazandırma ihtimali olanları veriyorum. Çok şükür pek çoğunuz kârdasınız. Ya da o hisseleri almışsanız bile en azından zarar ettiğiniz seviyede değiller. Çünkü yeni vermeye başladım. Onlardan da büyük para kazanacaksınız. Ben bunları size yatırım yapın diye vermiyorum. Bak bir daha söylüyorum. Yatırım yapın diye vermiyorum. Bunu birlikte imtihan edelim diye veriyorum bu hisseleri. Şimdi ben en çok oy almış 3 grubu, birinci, ikinci ve üçüncü grupları burada birlikte takdim ediyorum.
Ve sizden şunu rica ediyorum. Lütfen bu şirketlerden, burada gördüğünüz şirketlerden 5'er 100 TL'lik ya da 1000'er TL'lik satın alın. Birkaç ay bu portföyünüzde dursun. Bunun kar oranına birlikte bakalım. Bu rasyolar bunları gösterdi, kar edecek diye verdi. Bakalım bunlar bu süre içinde kar ediyorlar mı? Gelin bu rasyomuzu, algoritmik rasyomuzu birlikte deneyelim. Eğer bu başarıya ulaşırsa bir sonraki bilançolarda da bunun gibi kar etme olasılığı en yüksek olanları bu bize verecek. O zaman biz ne yapacağız? Daha kolay birlikte kazanacağız. Daha kolay birlikte başaracağız. Bunları bu hisselerden alın diye vermedim. Hangi hisseyi alacağınızı, alabilme ihtimaliniz daha iyi olduğunu ben Excel tablolarında veriyorum. Bunu imtihan etmek, sınava sokmak için sizin yardımınızı istiyorum. Bu algoritmalar benim için başarılı olursa sizden alacağım geri dönüşler sayesinde olacak. Ve ne kadar çok kişi bunda bir başarıyı yakalarsa bizim birlikte hareket etme olasılığımız da o kadar yükselecek. Demin de söylediğim gibi mesela Bul Girişim Sermayesi gibi, Limak Demir Çelik gibi benim Excel tablolarından aldığım bilgiyle şerh koyduğum hisseler de var. Ama algoritma diyor ki ben en çok kazandıracak hisseler olarak bunları görüyorum. Peki bunun ispatı nasıl olacak? İşte bunun ispatı için sizden yardım istemiştim. Nedir o? 5'er 100 liralık ya da 1000'er liralık alın bu şirketlerden portföyünüze koyun. Bakalım bu şirket bize ne para kazandıracak ya da ne kaybettirecek. Hep birlikte değerlendirelim. Başarıya ulaşırsak hep birlikte kazanmış olacağız. Çünkü niye? Daha sonraki bilançolarda ben düğmeye basacağım. Bunları sizin için soracağım. O da aynı cevabı verecek. Burada başarılı olduğu zaman orada da başarılı olacak anlamına geliyor. Çünkü rasyoların dünyada geçerli olan formüller üzerine yaptım. 4-5 yıllık bir çalışma. Büyük bir emek verdim. Ama bunun sağlamasını yapmak gerekiyor. Excel'in sağlamasını yaptık Excel dosyalarımızın. Yıllardır yaptık. Kime söylemişsek para kazandı. 2 kat, 3 kat, 4 kat para kazandı. Ben 5-6 kat para kazanır dedim. 37 kat para kazanan var. O Excel'deki tablolarda. Ama o biz olmadık. Biz 3-4 kat pazara kazanınca, 2 kat, 3 kat kazanınca sattık. Benim çevremdekiler de 2 kat, 3 kat da sattılar. Ama bizim o kazanacak dediklerimiz yükseldi gitti. Kimisi 7 kat, 8 kat, 10 kat, kimisi 37 kat gitti. Biz 3 katta satmıştık. Zaten amacımız neydi? Para kazanmaktı, kaybetmemekti. Ya işte kazancımızdan gitti dedik ama o şekilde Excel tablolarım kendini ispatladı. İnşallah Excel tablolarındaki benim üçer üçer videolarımdan da hayır göreceksiniz. Asıl onlara yatırım yapın. Ama siz burada gördüğünüz hisselere de deneme, sınav olarak bakın. 5'er 100 liralık ya da 1000'er liralık alın. Birlikte bunu bir deneyelim. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diyelim. Hepinize bol para kazanmanız dileğiyle beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana dua etmeyi unutmayın. Lütfen bolca yorum yazın ve beğeni atın. Kanalımızın tanıtımına katkıda bulunun. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.